Günaydın arkadaşlar. Ben Umut Pınar. Ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar baharın gelişi içimize böyle bir, nasıl diyeyim, güzel duygular katmaya devam ediyor. Bugün de kuluçka makinesinden çıkarttığım civcivler vardı. Onları yerine koyacağım. Mert kardeşim kerme kesmeye devam ediyor. Onun yanına yardıma gideceğim tekrardan. Ama öncelik şöyle bir kuluçkadan çıkarttığım civcivlerimi yerine götürmem lazım. Şu an yerleri çok dar. Yerleri artık sığmıyor. Yer değişikliği yapmam lazım. Öncelik bir bunları yerine alalım. Sonra Mert'in yanına gidelim. Civcivlerimiz yeni yerine mutlular. Böyle biraz daha güzel oldu aslında, rahat. Arkadaşlar zaten burası olan tavuk kümesi mi? Mevcutta olan tavuk kümesi. Yalnız ufak bir sorunum var. Büyük tavuklar civcivlere vuruyor. Mecbur büyük tavukları da ahıra alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Mert'in oraya geldim. Mert kerme kes. Şu adamdaki azme bakın ya. Dağa resmen. <laughs> Mert'im kolay gelsin.
Oo. Umut abi gözlerim seni arıyor. Neredesin ya?
Geldim kardeşim, geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun Mert'im?
Umut abi gördüğün gibi daha yağmurla uğraşıyoruz.
<laughs>
Erkan daha kayak tesisleri.
İyi rampa yapmışsın Mert.
Mert Yılmaz Dağı kayak tesisleriyle karşınızdayız.
İyi rampa yapmışsın Mert.
Daha tepe yapılır.
Nasıl gidiyor Mert'im?
Zor oluyor Umut abi.
Zor değil mi?
Gözlerim seni arıyordu. Senin yardımına geldin.
Geldim geldim. Bu ikinci günde bugün bitireceğiz inşallah.
Hoş geldin. Sefa getirdin Umut abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Bu birlik ve beraberliğe bu kadar <laughs> ihtiyaç olduğu bugünlerde. <laughs> Çok teşekkür ederim Umut abi.
Destek vermeye devam kardeşim.
Sağ ol varım.
Mert'im keş nerede?
Keşke dağın arka tarafında Umut abi.
Bu arkada mı kalmış?
Yana doğru gidebilirsin.
Keş gözükmüyor Mert. Keşe ne yaptın sen böyle?
O sevebilirsin Umut abi. Bir şey yap.
Keş. Biliyorum ben keşten korkmuyorum ki zaten. Ne haber aslanım? Gel. Gel oğlum. Keşo. Keş sen de kıl döküyorsun bayağı. Of. <laughs> Gel oğlum gel. Gel. Arkadaşlar Mert Keş'i çok güzel alıştırmış. Keş çok saygıdeğer bir köpek. Tabi yerinden şimdi çıkmıyor ama. Gel oğlum. Bundan korkmuyorum ama bir de Mert'in Tyson'ı var.
Mert'in Tyson'ı sıkıntılı bir köpek. Yıllardır burada. Tyson! Ama yine de bundan korkuyorum. Yani <laughs> gel oğlum. Buna yanaşamıyorum. İlginç bir köpek. Tyson. Ne haber oğlum? Mert arkadaşlar, ona destek için geldik. Bir an önce bitirmemiz lazım. Yorucu ama ekibim Eren kardeşim burada. Amcaoğlum da geldi. Bugün full time Mert'e destek için buradayız arkadaşlar. Beraber bir dörtlü oluşturduk.
Özcan Bey nasılsınız efendim?
Mert, Özcan, Eren ve ben. Gerçi içeride Dursun abigil de var. Babası gel. Onlar da çalışıyorlar. Bir onlara da selam verelim. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun abi. Nasıl gidiyor işler? Maşallah Dursun abi şey ya böyle yüksek atlama kermesi gibi bir şey burası da. <laughs> Geldik abi, geldik. Biz de geldik, biz de buradayız. Vallahi iki kademe var ya burada abi. Vay maşallah, vay maşallah. Bugün biraz işimiz zor sanki ama hakkını veririz. Hakkını veririz. Arkadaşlar, birinci kermede, yani birinci odada sona geldik. Gerçekten perişan olduk. Hepimiz yorgunuz. Sesimizden de iyi kötü belli oluyordur. Sağlam çalışma. Resmen kermeyi dağ ettik diyebiliriz arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten yorulduk. Ama hakkını verdik. Kuzuların yeri tamam. Komple kermesi bitti. Şimdi yem yemeleri için yerlerini alıyoruz. Mert, şu meşhur hareketini yap ya. <laughs>